Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanardağ deneyi yapacağız. Niye düşüyor? Neyse. Şunu. Şunu da ekleyelim. Tam olsun. Dizmeye başladım. Şurayı da ekleyelim. Bak, burayı dolduralım. Hiç boşluk kalmasın buralarda. Bu kadar yeter. Çok doldu anne. Yarım su bardağı su dökeceğim. Bulaşık deterjanı dökeceğim.
Tamam. Tamam. Söyle.
Bir çay kaşığı, bir de gıda boyası ekliyoruz. Tamam. Şimdi karıştırıyorum. Tamam. Karbonat ekliyorum biraz. Çok değil. Çok dökerseniz patlamaz. Tabii. Dökeyim mi? Arkadaşlar, arkadaşlar bugün e, yanardağımız patlayacak gördüğünüz gibi. Ha. Biraz da ekleyebilirim, değil mi?
Dök, dök.